Bağışlanma Duası. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akibetü lil müttekin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbil alemin, Ya Errahmanirrahim. La ilahe illallah, kalbimi karartma. La ilahe illallah, rızkımı daraltma. Kendi kapından başka kapı aratma. Dünyada ve ahirette bize genişlik ver. Tükenmez bir sabır, azapsız bir kabir nasip eyle ya Rabbi. Vücudumuzu kaim, nimetlerimizi daim, sıhhatimizi müdavim eyle ya Rabbi. Hastalık gelmeden sıhhatin, fakirlik gelmeden nimetin, meşguliyet gelmeden hayatın kıymetini bilmeyi ve şükrünü eda edebilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Dertlerimize devalar, hastalıklarımıza şifalar nasip eyle ya Rabbi. İman aşkı ile yanan, seher vaktinde ibadete kalkan, feyzi ilahiye mazhar olan kullarından eyle ya Rabbi. Nefsimi mutmain eden, amel defterini sevap ile dolduran salih kullarından eyle ya Rabbi. Beytullah'ı tavaf eden kullarından eyle ya Rabbi. Mahşerde arşın gölgesinde Habibin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ile bir arada olanlardan, amel defterini sağ tarafından alanlardan, sıratta kolayca geçenlerden, cennetine nail olanlardan, cennete cemalini görenlerden eyle ya Rabbi. Son nefesimize kadar kalplerimizden rabıtayı kesme, iman ve İslam'dan ayırma ya Rabbi. Şeytanın şerrinden, kabrin dehşetinden, cehennemin azabından bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Her şeyin olduğu gibi ölümün de hayırlısını nasip eyle ya Rabbi. Hayırlı bir günde, hayırlı bir iş yaparken ruhumuzu teslim etmeyi nasip eyle ya Rabbi. Evvel Allah, ahir Allah, fi kalbi Beytullah, eşheden la ilahe illallah ve eşhede enne Muhammedin abduhu ve resuluhu diyerek ruhumuzu teslim etmeyi nasip eyle ya Rabbi. Münker nekir meleklerine Rabbim Allah'tır, Peygamberim Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir, kitabım Kur'an-ı Azim şandır, Müslümanım elhamdülillah diyerek kolayca cevap verebilmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, altı nesne ver bana. Biri iman, biri Kur'an, biri rahmet, biri cennet, biri nasip, biri kısmet. Bunlarla beraber tüm Rahman ve Cemal sıfatlarına bizleri müşerref eyle ya Rabbi. Ey yoktan var eden, varlığından haberdar eden Rabbimiz, okumuş olduğum bu Kur'an-ı Kerim'i ve Sure-i Celilleri evvela Resulullah Efendimizin, bütün peygamberlerin, ashab-ı kiramın ve Ve evliyaların mübarek aziz ve latif ruhların makamına hediye eyledik. Vasıl eyle, ruhlarını haberdar eyle ya Rabbi. Amin.